Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hazırlığımızı tamamladıktan sonra birlikte liman bölümüne gideceğiz. Ve limanda öncelikle kanalizasyon bölümünü temizleyeceğiz. Oradan hangi ekipmanları, malzemeleri alabiliyoruz bunları inceleyeceğiz. Ondan sonra limanın diğer kısımlarını tekrardan diğer videolarda incelemeye devam edeceğiz. Şimdi ateşli silahlarımı depoluyorum. Orada kullanmak için tıbbi malzemelerimi depoluyorum. Ve ayrıca yedek kıyafet alıyorum. Çünkü kıyafetlerim parçalandığı zaman dayanıklılığım azalıyor. O yüzden olabildiği kadar çantamda kıyafet depoluyorum. Su ihtiyacımı kontrol ediyorum. Besin ihtiyacımı kontrol ediyorum. Tüm hazırlıklarım tamam. Yola çıkıyorum. Evet, liman bölümünde, e, kanalizasyon bölümünde aşağıda, e, yeni zombileri göreceğiz. Bunları nasıl alt edeceğiz, nasıl yaklaşacağız? Hepsini birazdan birlikte inceleyeceğiz. Kanalizasyonda ele geçireceğimiz maddeleri tek tek size söyleyeceğim ve bunlarla neler yapabileceğimizi hepsini konuşacağız. Kanalizasyon bölümü için bu kısımdan giriyorum. Burada girmeden önce size göstereyim. Burada teslimat terminali var. Bu terminalleri eğer paranız varsa otomatik olarak kabul edip daha sonra birlikte inceleyeceğiz. Yapabiliyorsunuz. Veya arkada başka bir masa var. O masadan da malzemeleri temin edip birleştirip kutuları kendinizde oluşturabiliyorsunuz. Bunların hepsini yapacağız. Evet, kanalizasyon bölümüne indik. Burada çok sürüngenle karşılaşacağız arkadaşlar. O yüzden böyle bir delik gördüğünüz zaman bilin ki altından bir çeşit sürüngen çıkacak. O yüzden bir yaklaşıp hemen geriye kaçmanızda fayda var. Evet, burada sürüngen, bataklık şişkini görüyoruz. Pişkin şişkinin buradaki başka bir versiyonu. Hep gıdım gıdım ilerleyelim. Karşımıza neyin çıkacağını bilemiyoruz. Sürprizlerle dolu. Evet, burada da maalesef leş var. Leş gördüğünüz üzere attığı asitle çok hızlıca götürüyor. O yüzden leşin olduğu bölgeye çok dikkat edin. Hızlıca sargı bezi kullanın. Yoksa hiç fark etmeden ölebiliyoruz.
Evet, silahlarımızı düzenledikten sonra devam ediyoruz. Buradaki merdivenler tıkalı. Buradan gidemiyorum. Evet, bir alttan daha yer gördüğümüz zaman sürüngenin geleceğini biliyoruz ve bekliyoruz. Evet, bu gazı kapatmak için maalesef hızlıca geçmeliyiz. Bir bataklık şişkiniyle daha karşılaştık. İşime yaramayan malzemeleri almıyorum. Evet, tekrar sürüngenler geliyor. Bunları da hızlıca geçiyorum. Evet arkadaşlar, burada eğer ateşli silahınız benim kadar yeterli değilse o zaman mutlaka, e, tokmak ve kılıç da getirebilirsiniz. Ama dediğim gibi ilk yardım malzemelerinizin yanınızda daha fazla olması gerekir. Evet, kontrol ediyorum. Kullanabileceğim herhangi bir malzeme var mı? Bütün kapıları açıyorum. Evet, burada alabileceğim bir malzeme yok. Diğer odada kutuyu, sandığı açmayı unutmuşuz. Bakalım oradan alabileceğimiz malzeme var mı? Hemen bakalım. Evet, cam aldık iki adet. Cam önemli bir madde arkadaşlar. Ayrıca liman bölümünde camla başka bir maddeyi birleştirerek fiberglass elde etmeyi göreceğiz. Evet, bu merdivenlerde kanalizasyon bölümünde başka bölümlere geçmemizi sağlıyor. Orayı bitirip tekrar bulunduğumuz bölgeye iniyoruz ve tırmandığımız alan kayboluyor. Hep temkinli olup her şeyimizi kontrol edip adım adım ilerlemekte fayda var. Evet. Zombileri üzerimize çekmek en mantıklısı oluyor. Evet, bu bölümde gördüğünüz gibi çok hızlı düştü canım. Hemen yenileyip çok hızlı bir şekilde o bölgeden geçmem lazım. Çünkü bir vanası yok. Gördüğünüz üzere. Kapatamıyoruz o yüzden. Evet, burada hızlı çürüyen var. Onlar çok zararlı değil, merak etmeyin. Pişkin şişkinimiz var. Onlar da sıçradığı zaman biraz fazla götürüyor. Sıçradığı zaman hafiften yana kaydığımız zaman yine gelen saldırıyı bertaraf etmiş oluruz.
Evet, burada arazi haritalarını göreceksiniz arkadaşlar. Ben daha önceden çok açtığım için şu an bana bir faydası yok. Ve, e, iki yüz dokuzuncu level'dan yukarıya çıkamadığım için sizin alıp açtığınızda level'ınızı arttırmanıza da faydası oluyor. Evet, şu an pişkin şişkinin saldırısını kaçtım. Bu her zaman mümkün olmuyor. Alanınız yeterli kadar alanınız varsa çok rahat kaçabiliyorsunuz. Her defasında kaçmanızı tavsiye ediyorum. Ben daha önceden liman bölümünü, kanalizasyon kısmını çok kez geçtiğim için çok detaylı bir şekilde size gösterebileceğim. Sizin ekranınızda benimki gibi görünmeyebilir, özellikle yeni başlayanlar için. Evet, burada önemli olan gaz maskem olmadığı için o koku salınırken kaçmam lazım. Çünkü o saçtığı duman aşırı derecede düşürecek beni. Evet, çok hızlı bir şekilde ateşli silah kullandığım için onu da bertaraf etmeyi başardık. Hemen düzelttik. Kontrolleri sağlamadan asla yola çıkmıyoruz. Gördüğünüz üzere ekipmanlarımız parçalanmak üzere. Hemen dayanıklılığımızı arttırıp devam ediyoruz. Çünkü dediğim gibi hangi odanın nereye çıkacağını bilmiyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Evet. İşime yarayan bir malzeme olmadığı için hızlı bir şekilde yola devam ediyorum. Bazı kapıları deniyoruz ama açılmıyor. Hı hı. Bunları tek tek hızlıca görebilmem için bazen siliyorum, bazen de üstlerine tıklayarak geçiyorum. Tamamen size kalmış bir şey. Kendi sisteminizi kurduğunuz zaman çok hızlı ilerleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, burada pompa çok önemli. Birazdan göstereceğim bölümde tamir etmek için ona çok ihtiyacınız olacak. Evet, bunların hepsini, bu maddelerin hepsini biriktiriyor olmanız lazım. Benim elimde çok fazla olduğu için ben tercih etmiyorum şu an almayı. Evet, hemen canımı düzelttim. Silahlarımı düzene koydum. Aldığım malzemeleri de daha önceki bölümlerde bahsettiğim gibi benim biraz düzen takıntım var. O yüzden çantamı düzenlemeden yola devam etmiyorum. Evet. Tırmandığım alanı bitirdim. Şimdi tekrar başladığım alana döndüm.
Ve indikten sonra görüyorsunuz o alana bir daha geçiş yapamıyorsunuz arkadaşlar. Orada ölürseniz o alanda üstünüzde olan bütün malzemeler gidiyor. Bu arada arka tarafta olan yer eskiden su altındaydı. Ve şu gördüğünüz vanayı ben tamir ettim. Sağ taraftaki, e, pis su canınızı alıyordu ortadan geçerken, düşürüyordu. Orayı tamir etmek için de malzemelerini size toparlamanız lazım. Malzemeleri de yine bu alandan defalarca oynayarak temin edebiliyorsunuz. Evet, yine bir arazi haritası aldım. Boş alet çantası var burada arkadaşlar. Yukarıda, e, kutuların içini dolduruyorsunuz ve gönderiyorsunuz. O gönderimler sonunda limanın başka bir kısmından da onu da göstereceğim size. Farklı ödüller almanızı sağlayacak. Yani oyunda her şeyin bir amacı var. Şu an önünüze çıkmasa da daha sonradan topladığınız her malzemenin bir kullanım yeri olacak. Yani bu gereksizdir diye düşünmeyin. Ben çoğu şeyi almıyorum çünkü zaten evdeki depolarımda çok fazla stoğum var. Evet. Merdivenlerin önü tıkalı olduğu için başka alanlara şu anlık giriş yapamıyorum. Evet, bu su temiz. Ama yan odadaki aynı bu şekildeydi. Fakat zehirli atık doluydu içi ve içinden geçtiğim zaman çok fazla ilk yardım malzemesi kullanmam gerekiyordu. O yüzden orayı yeni başlayanlar mutlaka tamir etsin. Bu şekilde çok rahat oluyor çünkü geçişler. Evet, her yeri kontrol ediyorum. İşime yarayacak ne varsa her şeyi stokluyorum. Evet, burada da farklı bir kasayı görüyorsunuz. Lastik yazan maddeyi daha sonra evde de üretebileceksiniz ama başlarda buralardan temin etmenizi şiddetle öneririm. Hem evde stoğum hem de temin edebiliyorum, evde üretebiliyorum. Bunların hepsini ilerleyen bölümlerde birlikte evde nasıl üretildiğini inceleyeceğiz. Sizin de aklınıza takılan bir soru varsa lütfen yorum kısmına yazabilirsiniz. Evet, bir merdiven daha bulduk. Düzenimi yaptım ve bakalım o nereye çıkacak. Birlikte görelim. Bu arada merdivenler her girdiğinizde aynı tarafta olmuyor. Farklı yerlerden girişler oluyor ve farklı alanlara çıkıyor.
Zorluk dereceleri de değişken oluyor. Tam olarak neye göre değiştiğini açıkçası ben de anlamış değilim. Evet, buraları da kontrol ettikten sonra ihtiyacım olan malzemeleri yine topladım. Evet, burada bir sürpriz var. Peşleyici diye bir yaratıkla tanışacaksınız. Sonra bu peşleyiciyi başka bölümlerde direkt kendiniz öldürmek zorunda kalacaksınız. Burada sadece bir fragman gibi düşünün. Evet, burayı temizledim. Her kapı nereye çıkacak gerçekten meraklı. İlerliyoruz. Evet, hızlı çürüyenlere geçmek kolay. Hı hı. Evet, sol tarafta Big One'ı gördük arkadaşlar. İzbandut olarak geçiyor. Evet, şu an buradaki ateşli silahı etkinleştirdik bilgisayardan. O canını düşürüyor ama tam anlamıyla öldürmeyecek. Bir noktada kalacak ve bizi öldürmek zorunda kalacağız. Evet, oyuna ilk başladığımda Big One tarafından yaklaşık olarak herhalde bir yirmi yirmi beş kez öldürüldüm. Ee, ilk Big One'ı <laughs> öldürdüğümde inanılmaz mutlu olmuştum. O hissi yaşamanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, burada bir zehir kusucu var. Ona dikkat edin. Bu bölümde çok atak değil ama limanın laboratuvar bölümünde biraz canımıza okuyacak. Bunlardan çok olacak. Farklı zombi çeşitleri olacak. O yüzden şimdiden burada fragman gibi hepsiyle tanışmanızı öneririm. Hı hı. İhtiyacım olan bütün ma-, e, kıyafetlerden kurtuluyorum. Evet, her zaman silahlarınızı ekonomik olarak kullanın. Hangi silahın daha fazla götürdüğünü önceden bildiğiniz için o yüzden boşa harcamayın. Burayı hızlı geçmek istiyorum çünkü çok fazla bir anda saldırıyorlar. O yüzden de bir atışta ne kadar götüre, yüksek götürebilirsem o silahım eğer bende mevcutsa onu kullanmayı tercih ediyorum. Evet, şimdi bir yandan bu kapıyı açalım. Diğer yandan da Big One'a doğru yavaş yavaş ilerleyelim. Evet. Hızlı çürüyenleri ve aç zombileri geçtikten sonra bunlardan bir şey çıkmıyor. Ve Big One'a merhaba diyelim arkadaşlar. Ve koşa koşa geliyor zaten. Çok az bir canı kaldığı için öldürmemiz çok kolay arkadaşlar. Burada da bir tadımlık İzbandut'tan kurtulmayı yaşıyoruz.
Evet, bir tane daha bulduk. Levha bulduk. Hava filtresi var arkadaşlar burada ve asbest var. Bunların da ne olduğunu, ne işe yaradığını detaylı olarak ev kısmında inceleyeceğiz. Nerelerde kullanıldıklarını, nelerle birleştiğinde ne elde ettiğimizi hepsini tek tek inceleyeceğiz. Merak etmeyin. Evet, bu bölümü de bitirdik. Tekrar tırmandığımız alana ineceğiz. Evet, burada bir de sucul dediğimiz bu arkadaş var. Silahla öldürmek çok kolay fakat bu dokunduğu zaman size hemen radyasyon veriyor. Ve o sizin canınızdan götürmeye ölse de devam ediyor. O yüzden ileriki bölümlerde bunların da panzehirleri var. Bunları da yanınızda taşımanızı öneririm. Bazen ben taşıyorum ama bu sefer gelirken unutmuşuz. Evet, vahşi savaşçı dokunduğu zaman aynı öfkeli dev gibi yüksek miktarda can götürüyor. O yüzden yine vurkaç taktiğiyle çok kolay bundan da sıyrılabiliriz. Buradan pek işime yarar bir şey çıkmadı. Bu arada ip de çok değerli bir madde arkadaşlar. Dediğim gibi benim stok fazla olduğu için bazı şeyleri almıyorum ama siz mutlaka almalısınız. Buradan da temin edeceğim başka malzeme kalmadığı için kanalizasyonu şu an itibariyle tamamen temizlemiş bulunumdayım. Hiçbir şeyim kalmadı ve çıkıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ateşli silahla bu kısma indiğimiz zaman işimiz çok kolay. Yanımızda yedek kıyafetimiz olacak, tıbbi malzememiz olacak ve ateşli silahımız olacak. Şimdi size bu kısmı göstereceğim. Fiberglass nasıl elde edeceğiz? Burada miktarlar yazılı. Cam ve boksiti birleştireceğiz. Boksiti de arkadaşlar maden ocağında, e, taş kırdığımız zaman yanında mutlaka belki bir yedi sekiz tane de bir, on tane de bir, belki on beş tane de bir o madenin bulunduğu bölgeye kadar bize veriyor. Evet, bu kutuları az önce gördüğünüz gibi aşağıda toplayabilirsiniz. Kutu üretimi yapan masa da var. Ben şu an param olduğu için hızlı seçiyorum. Mutlaka sigortalayın. Daha fazla ürün kazanıyorsunuz. Bakalım biz neler ka-, yapacağız. Burada seçimler var. Siz seçiyorsunuz. Benim sigortalı olduğu için hep riskli gidiyorum. Bir balta kazandım ekstradan. Devam ediyorum. Evet diyor. İlaç her zaman işimize yarar diyorum. Devam ediyorum. Evet, size bahsettiğim radyasyon giderici ilaçlardan biri. Kazandım buradan.
Evet, devam diyorum. Sigortam olduğu için hiçbir sıkıntı olmadı ve araştırmayı tamamladım. Arkadaşlar bunun sonunda bazı şeyler kazanabiliyorum. Ayrıca limanın diğer kısmında da bu puan biriktikten sonra bana bir anahtar verecek. Ve oradan da başka bir ödül kazanmamı sağlayacak. Buradan kutuların içini nasıl dolduracağımı, az önce yüklediğimiz kutuları, buradan da kutuları nasıl yapacağımızı görüntülüyoruz. Bu malzemeleri toplayıp bu kutuları elde edebiliyorsunuz. Ama benim yaptığım gibi paranız varsa uğraşmaya da biliyorsunuz. Evet, burada ne olduğunu size gösterdim arkadaşlar. Limanın diğer bölümlerini bir sonraki videoda birlikte yapacağız. Lütfen beğen butonunu ve abone olmayı